Sosyal medyada hala konuşuluyor efendim. Çok büyük yankı yaptı. Yalnız durumun dramatik olduğunu düşünenler çok. Bu tat alamayan şefe üzgün surat emojileri falan var. Yalnız efendim şu an görüyorum ki hem restorana hem şefe bayağı destek tweetleri atılmış. Halkımız her zaman mağdurun yanında biliyorsunuz.
Fırat'a restoranda iş verecek olan halkımız değil Ati.
Peki efendim bu restoranda bir müşteri patlamasına yol açmaz mı?
Allah kahretsin.
Ne oldu efendim? Kötü bir haber mi aldık?
Delireceğim ya. Bu herif neden pes etmiyor ya? Neden? Ati.
Efendim?
Bitirici hamleyi yapmamızın zamanı geldi.
Yalnız efendim adamda 9 canlı sanki. Biz düşürdükçe kalkıyor, biz düşürdükçe kalkıyor, biz düşürdükçe kalkıyor.
Ay. Oyuncu adaylarımız geldiyse audition'a başlayabiliriz. Oy.
Hangisi diyorsun?
Dur, yükseldi. Tamam. Dur orada şimdi. Hazır mısın atmaya?
Hazırım.
Tamam. Ben sana 3 deyince bırakacaksın. Hazır. 1, 2, 3 bırak. Ay, oldu, oldu. Tamam, tamam şimdi yüksel, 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 yüksel. Heh, tamam. Şimdi gel, getir. İndir, indir artık. İndir hadi. Herkes görecek. Hadi, gel. Gel.
Oğlum gelsene.
Ay Mirza. Meşiyon.
Complete. Hadi hadi yakalanmadan kaçalım. Tamam. Evet arkadaşlar, görev başarıyla tamamlandı.
Ay görmeniz lazımdı ya. Millet böyle çil yavrusu gibi dağıldı.
Her yere kaçtılar böyle.
Huriye nasıldı bile?
Ay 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 ay.
Aa. Ay sizin neyiniz var ama böyle? Şşş. Kız. Aman ne bu böyle canım? Bayram günü cenaze kaldırır gibi tövbe.
Gülendam abla, benim midem çok ağrıyor. Ben bir eve gidip ilaç alacağım. Anneme söylersin olur mu?
Ay kıyamam sana mavişim. Tamam tamam söylerim, iyi dinlensen tamam. Senin neyin var yakışıklı?
Ben biraz dolaşacağım.
Geleyim mi Rafım?
Yok yok. Ben yalnız gideyim.
Aman Mirza, baksana coşkuyla kutlanmadıktan sonra hiçbir zaferin kıymeti yok, görüyor musun?
Vallahi öyleymiş gülüm.
Asıl neyi merak ediyorum biliyor musun? Bu kadar trajedi ve epik hikaye yaşanırken Sultan ablam ne yapıyor? <laughs> Dur bak, şurasını bir daha. <laughs>
Şimdi ne yapacağız biz bu görüntüleri?
Görüntüleri derken Mirza, ha? Yani bunu hakaret olarak kabul ediyorum. Benim dünya çapındaki festivallere göndersem kucak dolusu ödülle döneceğim. Bir Restoranın Çöküşü adlı kısa filmimi sen görüntüler olarak mı tanımlıyorsun? Neyse, görüntü yönetmeni koltuğunda hiç fena değildin. Teşekkür konuşmamda sana da yer vereceğim.
Allah aşkına Güleciğim bir şey söyle. Yani biz bunları ne yapacağız şimdi? Böyle sarıp sarıp baştan izleyecek mi?
Ay hayır Mirza. Seyircilerimizle paylaşacağız. Mahallenin sosyal medya hesabı yok mu? Oraya atacağız. Benim bir tane fake hesap var ya oradan. Sonra gerisini Dürüye ile Figen halleder zaten.
Sen var ya.
Aa, bu evde değil miydi ayol? Sevi gel kız.
Neyi var bunun?
Mirzacığım, o üniteye henüz gelememiştik ama ben sana bir özet geçeyim. Madde 132. Avınızın en hassas ve kırılgan olduğu zamanlarda yanında olduğunuzu ona hissettirin.
Emin misin? Ya ters teperse?
Ay ters falan tepmez. Sen bana güven. Ben uygun ortamı ayarlayacağım sana. Hiç merak etme.
Efendim bir sorun yok, rahatsız olmayın, oturun lütfen.
Bak şuraya bir daha Allah aşkına.
Bir sorun yok, hallettik, buyurun.